Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yepyeni videoya hoş geldiniz. Karşınızda yepyeni bir seri. Belki de mini seri, bilmiyorum. Çok uzun sürmüyor bu tarz indie yapımlar. Ama keyifli bir oyun olacağını düşündüm. Özellikle yayınlarda tavsiye olarak gördüğüm bir oyun oldu. Villas Blinds diye geçiyor oyun. Yani villadaki körler mi? Öyle bir şey mi artık tam açıklamasını bilmiyorum ama enteresan bir isim var. Erken erişim bir oyun, daha çıkmadı. Yani çıktı da tamamen son sürümüne çıkmadı, öyle söyleyebilirim. Yani oyun gelişecek. Bizimle beraber gelişecek. Şu anda satın aldığınızda da yavaş yavaş gelişecek. Çamlıca GameLab tarafından geliştirmiş. Yani Türk ekibi var arkasında. Bu da güzel bir şey tabi. Neuron Entertainment'la da yayıncılık üzerine anlaşmışlar. Onlar da yayıncılığını üstleniyorlar. Şu anda 16.80 oyunun fiyatı, peşin peşin bunları belirteyim. Kısaca tarzına da değinmek gerekirse macera, bağımsız yapımcı, simülasyon, strateji ve erken erişim, bunları belirtiyor. Ve en kısa oyun hakkında bahsetmemiz gerekirse yapımcının hemen notunu okuyacağım. Merhabalar, elinizde bir bilgisayar mühendisi diploması var ve iş bulamıyor musunuz? Kiraladığınız garajınızda hemen oyun geliştirmeye başlayın. Onları tanıtarak hayran kitleleri elde edin. Harçlık çıkarmayı bakın. Tabii ki de ömrünüzün sonuna kadar da bu çöplükte yaşamayacaksınız. Bunu da bilin gibi bir not var. Hemen başlayalım o zaman ne olduğunu. Türkçe seçeneği var. Gayet hiçbir sıkıntı yok. Ne kadar iyi ne kadar kötü bakacağım. Direkt aldım ve direkt daldım. Genelde tycoon oyunlarında tecrübem vardır. Severim de gayet. Ama bu normal tycoon.
Ya yazık sana.
Aha, Türk.
Hala bir iş bulamadın değil mi?
<laughs>
Endişelenme. Yardımına yetiştim. Oradaki garaj artık senin. Bu arada ben senin yeni asistanın Buse.
Asistanımız var. Paramız yok ama asistanımız var. Ay, çok tırtıklı her şey.
Yerel dükkana hoş geldin. Buradan yiyecek ve içecekler alabilirsin.
Tabi orası cam. Okey. Burası dükkanımız.
Ayrıca her satın aldığın CD ile yeteneklerini geliştirebilirsin. Şöyle ki satın aldığın her şey garajına ışınlanıyor.
CD ile yetenek nasıl gelişiyor onu çözemedim ben. CD bir nevi benim bilgisayarımı yükseltiyor. Burası bizim garajımız.
Sol tarafında bir mantar pano var. Yeteneklerini takip etmene yardımcı olacak.
Harika.
Garajın bu tarafında telefonun bulunuyor.
Çok enteresan geldi Türkçe seslendirme.
Su istemek için veya dağınıklığını toparlayacak birini tutmak için arama yapabilirsin.
Tamam. Temizlikçi çağırıyoruz anladığım kadarıyla. Pizza da çağırabiliyormuşuz. Eve servis. Gayet mantıklı, gayet güzel. Stüdyo adını gir. Sona da bir büyük harf koyabilsem hep istiyorum ama hiç olmuyor işte. Daha havalı olacak da. Kaşık Games diyelim. Ay, M'de benim Ö'ye basıyormuşum. Tamam. Başla diyorum. Kaşık Games Stüdyomuz vatanı millete hayırlı olsun. Verimlilik panelini açmak için tab tuşuna basınız diyor.
Verimliliğimiz buradan gözüküyormuş. Hijyen var. Yiyecek rezervimiz var. Eksi 25x diyor. Şu an neden 25x? Yani 25 puan geriden mi geliyor bilmiyorum. Moralim yerindeymiş. Konforum 1x'miş. Susuzluk ve açlık var. Alt tuşla bastığınızda masaların yanında görünen düğmelere kullanarak bilgisayar masalarını yönetebilirsiniz. X tuşuna basarak da paneli sonsuza kadar kapatabilirsiniz diyor. Tamam. Buradan açıyoruz. Soldaki yüksek derken yüksekliğini mi ayarlıyorum? Bunu çözemedim ama neyse. Burası bizim stüdyomuz, yani evimiz artık. 2500 dolar bütçe vermişler. Biz bir bilgisayar mühendisiyiz ve kendi oyunumuzu oluşturarak yavaş yavaş gelişmemiz lazım. Oyun çok kısıtlı imkanlarla yapılmış belli. Çok ufak bir alan, kötü bir grafiğe sahip. Hazır asetler de satın almış muhtemelen ama yine de sonuçta oyun mu oyun. Fiyatlar da hocam enerji bar ne bu ya? Dolarla mı satıyorsun sen bunu? Adım adı yok herhalde. Hüseyin, Ahmet vesaire. Burada bir kayıt cihazı var, bilmiyorum. Gelen giden müşteriyim kaydediyor. Burada buzdolabımız var. Buzdolabı ne kadar? Bir aç bakayım fiyatlar. Aa 5. Aa süt. Param azalıyor. Tamam. Bunlar çok pahalıymış. 10 ya gerçi çok da pahalı değilmiş de neyse birer tane alayım. Yemek. Yemek çok... Abi ya şu öğrenci şey. Hemen ucuzdan başlıyoruz. Ha, oyun geliştirme. Düzey 1. Düzey 2 çevre tasarım. Bunlar aldıkça şey mi oluyor böyle? Bir nevi Udemy'den eğitim satın alıyorsun ya da online bir eğitim, CD'li bir eğitim satın aldın. Bunları aldıkça gelişiyorsun gibi mi? Satın al 350'ymiş. Ses teknolojisi. Bunu satın alıp sese abanabilirim galiba. Camların şu detay seviyesi <laughs> bayağı garip ama yapacak bir şey yok. İlk oyunumuz geliştirelim o zaman. Elektriğimiz burası sanırsam. 2'ye 2'de 1 diyor. Bir tane bilgisayar olduğuna göre muhtemelen iki bilgisayarlı kapasite koyabiliyoruz. Burada televizyonumuz var. Dinlenmek için mi? Şunu al ya, biz silelim. Tık tık tık. Spamlamam gerekiyormuş. Oyun geliştirmeyi severiz. Arabayla alakalı da yeni bir Tycoon oyunum vardı. Onu da oynamak istiyorum. Araba fabrikası kuruyorsun. O da yakında gelebilir, haberiniz olsun. Belki bugün bile getirebilirim. Çünkü şu an Tycoon'lara bir açlık başladı bende. Aha Ayşem. <laughs> Bu ikinci mi lan? Kimin bunlar? Ya da bizim sevgilimiz var, haberimiz yok. Buse asistanım da ama bu çöp mü bilmiyorum. Dışarıda kalsın fırçam. Fırlat. Kaybolmaz inşallah. Buna bakayım ne var? Haberler mi var? Arka sokaklar bölüm 1666. Ha. Aa, aldığım teknolojiyi buradan öğreniyorum. Mi oyunu oynaman için oyununuzu kaydetmenizi tavsiye ederiz. Gerçekten çalıştırmak istiyor musun? Bu moddan çıkış yapamazsın. Bir girelim çünkü geliştireceğim oyunda bu teknolojiyi kullanmak istiyorum. Ses kaynağını bul.
O ne lan? Oo, bizi labirentin içine attılar şu anda ve ben sese giden yolu bulmam lazım. Belirli bir vakit yok galiba. Garajın kirlen. Tam temizlerim hocam, o dert değil. Allah Allah. Farklı yollar da yok. Bir tane yol var galiba. Biraz enteresan yapmışlar. Artık oyun içinde oyun yeni trend biliyorsunuz. Böylece birazcık daha oyunu renk katabiliyorlar. Fena değil. Ama bu oyunun mantığını anlayamadım. Oyun değil herhalde. Bir ufak mini game demişler ama yürüyoruz bak. Bulduk mu? Oh şükür. Süper. Buldum. Sanal ortamda Matrix gibi hissettim kendimi. Beni <laughs> çip taktılar böyle gitti. Monososlar yetenek puanına eklendi. Harika. Stereo'yu da geçememişiz. Yıl kaç acaba? Yılı yazsalarmış keşke. Onu bilmiyorum. Steam'in şey detayında da yazmıyordu sonuçta yıl. Bu kirlilik benim moralimi mi bozuyor acaba? Onu bilmiyorum. Keşke şu kullanılan asetler vesaireler bir tık daha güzel olsa, göze hitap etse. Çok çok tırtıklıyor bunlar gözü ya. Hadi temizle. Gitarım var. Çalabiliyor muyum bilmiyorum. Artık yeter, temizliği sal. Sal temizliği. Aha, temizlik puanım da yükseliyor. Bilgisayar başına mı oturdum ben? Çalıştırıyorum. Synergy Crescent. Crescent yanlış mı okudum bilmiyorum. 300 FPS alıyorum, harika. <laughs> Evet, stüdyo yönetimi Waterfall oyun motor. Aslında sola mı baksaydım? Waterfall oyun motor. Benim kullandığım oyun motorum galiba. Onu yenileyebiliyorumdur. 2000 bütçem var. Burada tabii ki de son oyunun giderler, gelirler ve fanlarımız varmış. Bunları bilmek güzel. Şimdi ana temayı seçiyoruz. Oyun ismini seçiyoruz. Moda, spor ve dövüş varmış. Geri kalanları kilitli. Açmamız gerekiyor bunları. Abi direkt geri, geri gidemiyor muyum ya? Dövüş oyunu yılına bağlı şimdi seçeceğim oyunda ama spor her zaman. Hadi dövüş oyunu yapacağım lan. Güzel bir şey yapalım. Alt tema platform var. Platform şu anda PC var. Alt tema legal, illegal. İllegal daha çok ilgi çeker muhtemelen. Legal dövüş nasıl olur ki? İllegal olsun. Oyun ismi ne olsun? Combat Strike yapalım. Bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. Mortal Kombat'la Counter Strike mi birleşti? <laughs> Hiç fark etmez. Sorgulamayın. Dövüş oyunu aktif teknolojilere geçtik. Ha, ileri diyoruz. Her şey kilitli hocam. Aktif teknoloji. Benim ses teknolojim nerede?
Varlıklar yükleniyor. Yiyecek içeceklerin 14 gün kadar yeterli. Tamam, 13 gün. Bu süreyi her yerde görebilsem fena olmazdı aslında. Şimdi zaman dağılımı. Bu kısımda oyununuzun için süre dağılımı panellerini kullanarak yapmalısınız. En fazla 525 puan dağıtabilirsiniz. Bu panel bu yüzden dağılımı yaparken en çok dikkatli olun. Dengeli dağıtım en iyi seçeneği verecektir gibi bir değer var. Burada dünya tasarımı, yazılım aşaması, ses yönetimi, genel tasarım diye beşli bir dörtlü bir aşamadan bahsediyoruz. Bu dörtlü aşamada toplam verdiği puan en fazla 525 diyor. Yani zorlayabiliyor muyuz? 450'nin üstüne de çıkabiliyoruz galiba. Sonra yayımlaya geçeceğiz. Obje konumlandırma, ışıklandırma abi. RTX'e biraz bir yüklenelim. Işıklandırma önemli. Ses teknolojimiz var. Genel sese de verelim. Sesler önemli. Bir oyunda olmazsa olmaz sestir bana göre. Obje konumlandırmanın bir önemi yok. Hatta kırpabilebilirim. Hatta bir ufak. Yazılım aşamasına geçelim. İleri mi diyeceğiz direkt? Fizikler. Şimdi dövüş oyunundan bahsediyoruz. Fizikler önemli tabii ki de. Fiziklerden ziyade animasyonlar önemli. Sistemler dediği ne acaba? Hata ayıklama. Ayıklayalım abi. Hata ayıklama önemli. Sistemler çözemedim, bilmiyorum. Şöyle yapacağım. Çevresel ses, diyaloglar. Diyaloglar çok önemli. Müzik tam gaz. Çevresel ses de fena olmasın ama diyaloglar ve müzikler vereyim ben. 150 puanım kaldı. Genel tasarıma geçeyim. 2D detaylar, karakter detayları önemli. 70 puanım kaldı. Kullanıcı arayüzü. Takıntılıyım arayüzlerde biliyorsunuz. Ne kadar geçebiliyorum acaba? 525 dedi. 450 idi. Yani 75 kadar geçebiliyorum demek oluyor bu. Niye vermedi? Neden vermedi? 525 dediniz ama. 2D detaylar, karakter detaylar yok. Karakter detayı kalsın ya. 0 puanla ayrılıyorum. Şimdi yayıncı seçenekler, bu kısımda ne kadar kopya basacağını belirlemelisin. En yakın satış rakamını tahmin etmek seni para israfına götürür. Derken fiyatta belirleme dikkatlice yapacağınız en önemli seçimdir. Oyunun değerinden çok paha biçerseniz stüdyon için kötü olabilir. Tamam, onu biliyoruz zaten. Şimdi 4.90, 9.90, 14. Tabii şu an yeni stüdyoyuz. Fiyat performans ürünleri yapmak zorundayız. 2 dolarla daha fazla kopya basmak daha iyi oyun. Şimdi oyun ortalamanın üstünde veya ortalama bir oyun olduğu zaman 2 dolar verildiği için fiyatına göre çok iyi diyecekler. 5 dolar yaptığım zaman daha fazla eleştiriye tutulacağım gibi geliyor. O yüzden 2 dolarla denesem mi acaba? Ama 2 dolara da oyun olmaz ki abi. 2 dolar ne? Millet bu ne ya? Çöp mü diyecek? Forum duyurusu yapabiliyormuşuz. Bunlar reklam seçeneklerimiz. Geri kalanı kısıtlı, kilitliymiş. 990'a gidiyor.
1 dolar yapıp kopyayı arttırdığım zaman tabi 2000 kopya, ya 1000 kopya satacağını bir düşünüyorum açıkçası. 1.99'da deneyesim var. Yalan yok şimdi. Yemeğimi aldım, suyumu aldım. 999 kopya yapacağım abi. Şans getirsin bize. Yapabilir miyim? Aga be, yapamıyorum. O zaman 1500 oynayacağım ben. Tamam. Yapıştır gitsin ya, 2 dolardan ver. İşleniyor. Oyun işleniyor. Eğer gerçekten bu oyunu yayınlamak istiyorsan işlemden sonra masanda olacak zarfa paranı koy ve en yakın posta kutusuna bırak. Render iş... Hocam çok yavaş okudum. Çok özür diliyorum. <laughs> Kaçtı ya. İşleniyor. Okey. Posta kutuyu bulalım. Bu çöp kutusu galiba. Birazcık karanlık buraları. Masa var. Bu hanımefendi kim peki? Buse sen misin yoksa? Şşt, bu kızmış. Küçücük. Posta kutusu sen misin? Sensin galiba. Başka posta kutusu göremiyorum. Bu arada bu Buse'nin evi muhtemelen, asistanım olan. Yanılmıyorsam. Belki de garajın bu garajı kullanabilirsin dedi ya. Biz de garajdayız. Boyum da çok kısa gibi hissediyorum. Sizde de öyle bir his var mı? Bir tık yukarıda mı olsam sanki? Geldi. Aldım. Bedeli de ödedim. En yakın posta kutusuna at. Tamam. Atalım bakalım. Yemek falan yiyeyim ya ben. Tamam, attım. Yoruldun, git ve uyu. Belki yorulmadım, ne biliyorsun? Şuraya bakacaktım. Şu paneli unutturmayın. Evet. Su değerlerimi merak ediyorum. Verimlilik. Açlık var. Bu ne dolabı? Aa, yiyecek dolabım bu. Hocam zıplamam mı lazım ona uzanmak için? <laughs> Vadek. Nasıl yemeğimi yiyeceğim? Ha. Hayır. Yemeğimi ver bana. <laughs> Yemek yiyeceğim ben. Ay, yiyemiyorum. İstediğim gibi yiyemiyorum. Ha, burada yapılacaklar listesi varmış. 10.000 kazan. Yani dolar diye düşünüyorum. 4 çizgili böyle. Panter ısırmış. 3 senaryo mini game'i bitir. Bir tanesini bitirdik belki. 2 ana tema araştır. 3 farklı görsel teknoloji kilidi aç. 3 kez kira öde. Bilgisayardan ikinci levele yükselt. 175 fan topla demişler. Yani takipçi. Evet, uyudum. Güzel. Şu tabı da kapatayım. Yine bakayım değerlerime ama susuzluk yok da aç. Sanırsam ortalama 4 gün kadar aç gidebiliyoruz. Ondan sonra da yenilebilir. Şu kahve, Ayşem'in kahvesinden kahve yapamıyor muyum? Boş. Kahve alırsam yapılıyor galiba. Tahminim. Posta kutunu kontrol et. Hemen hemen hocam. Artık böyle devir mi kaldı? Her şey bilgisayar üzerinden kontrol ediliyor ya.
Yıl çok eski galiba. Sayın Kaşık Games sahibi, ödemeniz başarıyla aldık ve anlaşmalı şirketimiz ile birlikte oyununuzu incelemeyi bitirdik. Kopyaların üretilmesi nedeniyle satış yaklaşık 5 gün sonra başlayacak. Ve sonuçlarımız geliyor. Dream Games Network. Bunlar anladığım kadarıyla incelemeci şirketler. Şu an inceleme yapıyorlar. Dream Games Network 5 puan verdi. Veteran Gamer Community 6 puan verdi. Review IT 5 puan verdi. Ve Rock Paper Grenade'de ver 9. Ah be 5. <coughs> Ortalama bir oyun. Şimdi maksimum puan 10 herhalde. Ortalama kötü değil puanım. Kötü değil. Ben kötü bulmuyorum. İlk oyun için ortalama bir puan almak gayet iyi bence. Balta var burada hocam. Neler oluyor? Aa, merhabalar. Garajın sahibi. Satışlar başladı. Hadi hocam hadi. Hadi yürü ya kulum. Gelsin paralar. 780. Nice. Aa, direkt kaç kopya sattım? Ben onu merak ediyorum en çok. Onu görebiliyorumdur umarım. Şimdi 1300 tane kopya civarı çıkardım ya. Onun ne kadarını satabildim, ne kadarını satamadım. Genelde Tycoon oyunlarında bunlar çok önemli. Verimli satış çünkü bu. Aa, 520, 2400. Fena değil. Verdiğim parayı geri kazandım. Hala da satıyorum. Gitgide düşüyor rakamlar. Muhtemelen artık sona doğru mu geldik? Çok hızlıymış serüven. Aa yo, daha fazla oldu. Uf, 3000 oldu. Mis. Oyun pazardan çekildi ve 2659 dolar para kazandık. Nice.
Bak, güzelce söylüyorum.
Ne oldu?
Şu kirayı artık alabilir miyim?
Tamam. Niye bu kadar atar gider ya? Ben vermeyeceğim mi dedim. Sonra diyebiliyoruz bak. <laughs> Al kızım. Bir dahakine bir sonra demeyi istedim mi? Merak ettim açıkçası. Yemek yiyebilir miyim lütfen? Allah'ım. Sandviç yediğimi düşünüyordum. Abi boyum harbi kısa. Benim boyum 1.20 falan herhalde. Bu ne? Aynaya yetişemiyorum ya. Ayna diyorum. Cama yetişemiyorum. What the heck? Evet, bu panele bakalım. Çünkü önemli. Kullanılabilir 3 puanım varmış. Görsel mekanik yeteneklerimiz. Lots, Didos diye okudum nedense. Aa, yazılım ses dünyası. Abi ses ver ver ver. Temizlik, pazarlıkçı, daha bilmiyorum. İstifçi, ileri dönük evimi değiştirebiliyorum galiba. Ay dur, pardon birazcık daha. 3'te 2'de bunlar otomatik seviyeler galiba ya. Benim şeyim gibi, bir profilim gibi. Animasyonumuz da var burada seviye. Keşke bunların üzerine koyabilsem. Ses teknolojiler aldım misal. Onun geliştirmesi burada misal beleş geldi mi bilmiyorum. Şimdi parçacık fiziği, sis, hava. Başka bir şey yok mu altta? Ha, burada ne vardı sağda, ben onu da merak ettim ama herhalde bir şey yok orada. Şimdi bir şeylerin upgrade'ini yapmam lazım. Her birinin infosunu alabiliyorsunuz tabi.
Hareket izi, alan derinliği. Bu teknoloji kamera tarafından algılanan objelerin arasındaki mesafeleri hesaplayıp çok uzaktaki ve çok yakındaki nesneleri bulanıklaştırma. Okey, bokeh efekti. Gerçek zamanlı yansıma RTX. Harika, bilgisayarı yoracak. Kenar yumuşatma. Bunlar çok önemli. Oyuna kesinlikle büyük katkı sağlayan detay bence. Bir oyunu kenar yumuşatma daha güzel gösterebilir diye düşünüyorum. Parçacık fiziğine bakayım. Kan, kurşun etkisi, parlamalar gibi yumuşak partikülü Oo, hemen hemen. Parçacık fiziğinden de alayım. Niye alamıyorum? Niye gitti bu? Seviyem mi yetersiz bilmiyorum. Bir puanım varmış. Aa, bunlar demek ki bir puan değil. 2 puanlık. Onu da görebilseydim bir kenarda hoş olurdu. Çünkü biz dövüş oyunu yaptık. Kanlar var. Ufak ufak partiküler parçalar var. Ondan dolayı. Dikeyi de açamıyorum. Ekran karıncalanması. Klasik televizyon karınca efekti ucuz teknoloji. Lots neymiş? Aa. Bak bu da hoş olabilir. Vinyete bakayım. Grafik tasarım vinyet bir şahıs bakış açısı için çerçeve için özgün formdur. Görüntünün köşeleri düz çizgiler ziyade sadece siyah. Anlamadım. Ama hoşuma gitti. <laughs> Anlamadım ama sevdim. Aldım. Aldım. Bendesiniz. Başka detay yok. 4 kağıt koymuşlar tabi. Burada şey yaptım böyle. Daha fazla olabilir mi acaba dedim. Şimdi verimliliğim niye düşük? Acıktım diye mi? Yok, susuzluk olabilir mi? Bir bakayım, hemen su içelim. Depomda da azalıyor. Verimlilik hala artmadı. Uykum mu var benim? Anlamadım. Bir kahve yapmamız yok mu? Ayşem bir kahve yap. Bu kapı açılmıyor. Konfor 750 dolarmış. Şu an konfora düşkünlük gerek yok bence. Aa dur, ne kadar takipçi kazandık onlara bir bakalım. Aç hocam. Ya bismillah. İkinci oyunumu da patlatacağım şimdi. Güzel bir oyun yapacağım. Bence çok iyi bir taktik belirledik. Fiyatı da uygun tuttuk. Olabildiğince doğru noktalara odaklanmaya çalıştık. Bu da bizi iyi yerlere götürdü. 1500 masraf yaptık. 2600 aldık. Tabii ki de iki katına çıkaramadık. Olsun. Bunlar yeni başlangıçlar. 30 tane de fanımız var. Allah razı olsun. Takibe devam hocam. Oyunun ismi. Ana tema. Tabii bunlar seviyeyle olacak. Moda olmaz. Spora girelim bu sefer. Seneyi bilsem ona göre şey yapacağım da alt tema. Menajer ve branşlar. Menajer direkt menajerlik oyunu mu oluyor? Branşlar dedim. O Think sesi neydi? Platformun PC, bunları ne zaman açacağım? Onu çok heyecanlandım. Merak ettim şu anda. Aa, Football for Life diyeyim. Ne bileyim ben. Sallıyorum işte. Türk ismi de sallayabiliriz. İleri. Aa! Oha be hocam, ne yaptınız ya? Bu da bütçe istiyormuş. Açmak ayrı bir dert. Bir de bütçe kullanıyorsun. Aga be. Neyse vinyeti verelim. Futbol oyunda ne kadar önemli bilmiyorum da. Verimliliğim düşük. Verimliliğimi arttırmak için ne yap? Konfora mı yükleneceğim? Kaloriferde öyle bir şey vardı. Obje konumlandırması spor oyunda daha önemli olabilir. Işıklar önemli tabii ki de ama obje konumlandırması, genel ses her zaman gibi yine. Niye puanım düştü benim bu sefer? Ha, az öncekine göre mi acaba? O zaman verebilirim biraz. Genel ses de. Yap abi, sıfırlamış. Niye puanım çok az benim? Aa, çok az. Niye böyle oldu? Gerekli bütçe acaba bu mu? Paradan değil de puandan mı kısıyor bu 200'ü? Galiba öyle bir şey yaptım. Abi çok kötü bir oyun çıkacak. Hazır mısınız? Ses çok önemli. Burada farklı şu an puan. Sese bas. Diyalog yok ki bu oyunda. Diyaloğu sıfırlayabilirim. Diyalog. Ya iki kişi arasında bir diyalog yok. Ama yok lan. Sunum diyalogla alakalıysa ki onunla alakalı. Çevresel ses. Neyse, 2D detaylar önemli. Karakter detayları da sana ne oluyor ya? Karakter detayı da önemli. Kullanıcı arayüzüne yalan geçeceğim artık. Es geçeceğim. Bakalım. Biraz boktan oldu da. Yapacak bir şey yok. Anlayamadım şuradaki puan sistemini. Biraz kafam karıştı. Forumda reklam. 2 dolardan devam gibi geliyor. Buna çıkıp da az kopya satmayı denesem mi acaba? Basmayı. 1500. Spor oyunu daha çok insana hitap edebilir diye düşünüyorum. Hadi deneyelim. 4.99'dan deneyelim. Aa, açlık, susuzluk. Okey. Kahve içip verimliliğimi arttırabilirim muhtemelen. Gitar. Oh harika. Akdeniz akşamlarını çaldık az önce. Nasıl rahatladık anlatamam. Aa, verimlilik hijyenle alakalı mıymış? Yiyecek rezervimle de alakalı olabilir bu arada. Çünkü kırmızı da o değer. Yiyeceğim yok diye moralim mi bozuluyor benim? Ah kıyamam sana. Online'dan sipariş ederek. Hadi şun render bitti tamam. Şu yemeği de sipariş edeyim de. Moralim yerine gelsin. Hadi, hadi canım hadi.
Bu arada oyun şu an hoşuma gitti ve direkt devam edebilirim. Abi 35 ne ya? Aa, onunla alakalıymış. Baksana. Vay şerefsiz. Aç kaldın diye mi üzüldün lan terbiyesiz? Ayıptır ya. Aa. Cebimizden oluyoruz. İstifçi. <laughs> Sevmem çünkü. Yoruldum git. Hadi gidiyorum hadi yoruldum hadi hadi. Uyudum hadi. Ay, konforum 1x'te hala. Konforumu arttırırsam neyime yarayacak onu bilmiyorum. Verimlilik daha da mı artacak böyle? Konfora bakayım. Aga be, kaloriferim yok galiba şu an. <laughs> 750 dolar çok ama çok istiyorsun. Ben kiramı ödeyeceğim daha. Param kalmayacak sonra. Abi seni tavlayabilecekmişim gibi hissediyorum ileri dönük. Bir bakalım. Ve ilk puanlar gelecek. Berbat gelecek. Biri gördü abi, korkuyorum. <laughs> 5 iyi. Allah razı olsun. 6 verdi. Allah razı olsun Dream Games. Seviyorum sizi. Size hediye göndereceğim oyunla alakalı. Veteran arttır lan. <gasps> 4 verdi veteran. Şu veteranla Review IT sanırsam daha düşük veriyordu. Tabi bunların her birinin janrası da vardı ki öyle de oldu yine. Abi Rock Paper da batırdı bizi ya. 4 4 4. Dream Games ne yaptı? Ha, 5 verdi. İyi, Allah razı olsun hocam. Yine ortalamada 5 gibi bir oyunumuz oldu. 4.5 gibi bir oyun çıktı ortalamada galiba. Satışlarımız birazdan başlayacak. Buse'miz de tabi salmıyor bizi.
Abimle gelmemi istemezsin.
Ben seninle gideyim. Sen abinle geleceğine. Ha? <laughs> 660 geldi. İyi, al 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 al. Lan daha 2 gün oldu kirayı önce verdik. Bu ne biçim kira mantığı var burada? Bu kapı niye var abi? Sorguluyorum. Ana kapı açıksa bu niye var? Sorgulamaya başladım. Yeni eve ne zaman taşınacağım? Ben onu çok merak ediyorum. Harbi taşınmak istiyorum. Bu sefer satışlar çok çok iyi değil gibi geldi bana. Konfor arttırsam mı arttırmasam bilemedim. Bir sonraki oyunum için bütçe düşecek. 2200 kazandım. Daha az kazandım. Gördüğünüz üzere. Bunları açıyorum. Amenna. Ama bunları sonradan satın almak için verdiğim para da daha fazlaymış. Puan mı diyeyim yoksa para değildi galiba. Puandı. Temizlik, pazarlıkçı, istifçi. Pazarlıkçı niye olamadık? Şu an öyle bir değerimiz yok mu? Pazarlık yapamıyor muyuz hiçbir şirkette vesaire? Kenar yumuşatmadan devam ki. Devam ki. Kenarlar yumuşasın, grafikler daha güzel olsun. Bu kadar yeter bence. Uzun 27 dakika yapmışım. Bence bu iki oyunla bitirelim. Bir sonraki bölümde hızlıca gelsin.
Bence siz sevdiniz. Ben de bayıldım. Keyifli, fena değil. Sürüklüyor kendini. Tabii ki de kendini tekrar etme aşaması nerede başlayacak? Oraya kadar gideceğiz sıkılmadan. Umarım kendini geliştiriyordur oyun yeni yeni. Erken erişim olduğu için çok da eleştiremiyorum tabii ki de. Erken erişimin amacı bu. Oyunu erkenden insanlara sunup hem onlardan destek almak hem de onların tavsiyesi üzerine oyunun ileriki yönlerini şekillendirmek veya daha iyi hale getirmek. Ondan dolayı tabii ki de yapımcılar izliyordur, izlemiyordur bilemiyorum. Amaçları ne, nereye gidecek, evi değiştirebiliyor muyum? Bazı konular hakkında çok bilgi yok. Yani bilgi yok bildiğin oyunda, çok diyorum da. Onları öğrenmek isterim çünkü fotoğraflarında sanırsam böyle şey muhabbeti var Steam sayfasında. Farklı evler var, ışıklar var, bilgisayarlar değiştirebiliyoruz gibi geliyor. Onları öğrenmek isterim. Oyun geliştirmede tabii ki de bazı konuları anlayamadım puan gibi. Onlar da yardımcı olurlar. Belki yine öğreniriz. Neyse. Öpüyorum hepinizi. Daha fazla gelmesi için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Yalvarmamıza gerek yok herhalde. Videoları beğenin, yorumlarınızı yazın. Ondan sonra bir sonraki bölümlerde görüşelim. Hoşçakalın.